son günlerde bir yağ meselesi çıkardılar. Değerli kardeşim bizim ayçiçeği, zeytinyağı böyle bir sorunumuz yok. Bunu muhalefet ülkemizi darda zorda göstermek adına böyle bir kampanyayı yürütüyor. Şimdi ben muhtarlarımdan şunu istiyorum. Mahallenizdeki, köyünüzdeki marketlerde, bakkallarda gerçekten ayçiçeği yağı var mı yok mu? Ama ben istiyorum ki gerekirse sizler İçişleri Bakanlığımız adına bunların depolarını bile takip edip bize ihbar edeceksiniz. Bu stokçuları biz gereğini yapacağız. Yani bu devleti provoke etmeye çalışanlara gereken dersi vermek bizim boynumuzun borcudur. Bunlar stokçu. Bunlar ayçiçeği yağını, zeytinyağını vesaire depoluyorlar ve utanmadan sıkılmadan rakamları yükseltiyorlar ve raflarda açı yağı yok diyerek böyle bir kampanyayı da yürütüyorlar. İşte burada bir olacağız. Beraber olacağız. Bu ahlaktan yoksun olanlara da gereken dersi vereceğiz. <laughs>